Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Labubu çiziyoruz. O zaman like atıldıysa, kanalıma abone olunduysa videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Labubu çiziyorum. Short'ta da bir tane Labubu çizmiştim. Onu şimdi göstermem. Short izlerseniz görürsünüz. Sürpriz olsun istiyorum. Şimdi yüzünü çizmekle başlayalım o zaman. Arkadaşlar bu güzel oldu mu? Durun bir dakika. Bence bu çok yamuk oldu arkadaşlar ve küçük oldu. Şöyle silelim. Arkadaşlar bunu sildik. Şimdi arkadaşlar o yüzden bir tane daha yüz çizmek zorundayız. Şu şekilde bir tane yüz çizeceğim. Kulaklarıyla beraber olsun istiyorum. Arkadaşlar gibi. Kocaman bir yüz çizdim ama olsun, daha iyi. Arkadaşlar şu kulakları çok güzel olmasa, tutturamasam da bence gayet güzel oldu. Şöyle daire çizelim. Tamam. Şimdi yüzünü yapacağım. Gözleri vesaire yapacağım arkadaşlar. O sırada abone olup like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar siz abone olurken, like atarken ben de Labubu'nun yüzünü çizdim. Şimdi boynunu çiziyorum. Çok geniş oldu sanki boynu. Biraz daha küçültelim. Tamam. Şimdi şu şekilde elleri, ayakları, bir tane daha eli. Bitti. Arkadaşlar ben niye böyle çiziyorum? Yüzü neyse dedim. Arkadaşlar. Gıcık oldum. Çok büyük çizmeyeceğim. Uzun yani. Uf, çok da alttan oldu bu. Biraz geçi yukarı. Tamam.
Arkadaşlar ya, en iyisi ben bir şey yapayım. Sonra devam. Arkadaşlar ben sonra ne olduğunu fark ettim. Boynu biraz daha bu tarafta. Boynu bu tarafı çok şey değil. Hizası dikkatli bakınca çok da iyi olamamış. Boynu şey yapacağım. Sonra elini düzgünce yapacağım arkadaşlar. Sürpriz olsun diye videoyu durduracağım arkadaşlar. Zaten 2 dakika sürmez. Arkadaşlar bence gayet güzel oldu. Şimdi buraları ellerini çizeceğim. Bu şekilde ten rengi bir şeyleri var. Yanlarda. Ayaklarında da aynı şekilde öyle bir şey var. Labubu alanları yorumlara lütfen yazsın. Aslında alanların günahını çok almak istemiyorum ama bana biraz korkutucu geliyor. Ama size gelmeyebilir yani. Arkadaşlar şimdi boyayacağım. Gri mi boyasam yoksa kahverengi boyayayım bence. İki tane kahverengim var gördüğünüz gibi. Birisi açık birisi koyu. İkisinin de rengini şurada deniyorum. Tamam, kararımı verdim arkadaşlar. Koyu olan bence daha güzel oldu arkadaşlar. Şimdi büyük tarafını açıyorum. Burayı boyamaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle ince tarafıyla da. En çok koyu renk kullanıyorum. Yani koyu renk diyorum. Şu kalın tarafın çünkü aynı zamanda ince de olabiliyor, kalın da olabiliyor. Şöyle. Boynu da kocaman oldu. Peluş oyuncak ya. Benim de peluş oyuncaklarım var. Bazıları miras, bazılarını da normal annem aldı arkadaşlar. Buradan arkadaşlarıma selam gönderiyorum arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarım Labubu alacaktı ama almayacak. Almadı yani. Bir tane de arkadaşım <laughs> var. Ablasıyla beraber videolar çekiyorlar.
Buradan ona da selam gönderiyorum. Adı Arya. Beraber de video çekiyoruz. Ay pardon, video çekmiyoruz da YouTube'a yayınlamıyoruz. Ben onun kanalında çok video çekmeyi sevmiyorum. Zaten kendi bir kanalım var. Buna daha çok ilgi gösteriyorum. Kendisini de çok seviyorum. Neyse arkadaşlar, bu belki bayağı uzun sürecek. Sohbet ederken siz de sıkılabilirsiniz. O yüzden ben ilerleteyim hemen. Tabii siz de istiyorsunuz. Arkadaşlar sadece kafası kal. Kafası da o kadar uzun sürmez. Aha, ben buraya madalyasını çizmeyi unuttum arkadaşlar. Ben de ne eksik diyorum. Neyse arkadaşlar, onu da unuttuk artık, ne yapalım. Şöyle bunu boyuyoruz. Ay biraz taşıdı arkadaşlar. İlk videom biliyorsunuz ki. Shortlarım 2 tane var. Yani ilk videom. Uzun videom arkadaşlar. Yeni başladım kanalıma. Eğer ki sizin de kanalınız varsa bana söylerseniz memnun olurum. Ha, benim Arya diye bir arkadaşımla beraber onunla ilgili konuşuyorduk. Onun da kanalına Babuşka ve Tatlışkolar kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü kendisi de çok güzel videolar çekiyor. Challenge'lar çekiyor, squishy'leri çekiyor, oblek çekiyor. Kedisinin <laughs> horlamasını çekiyor. Çok ASMR yapıyor yani. Squish ASMR'si, kedi ASMR'si ne kadar var arkadaşlar. Kedi ASMR'si dediğim böyle kediler <laughs> falan der ya, falan yapar, hırlar. Onun ASMR'sini yapıyor. Sinirliyken yaptı herhalde. Bu ilk videolarım çok güzel olmasa arkadaşlar kendim geliştireceğim, merak etmeyin. Çünkü yani ilk videom, uzun videom. O yüzden biraz saygı gösterirseniz sevinirim. Bu şekilde.
Son biraz kaldı. Madalya şu anda gözüm şey yapıyor arkadaşlar. Madalya çizmeyi nasıl unuttum ben? Tamam, yüzünü çiziyoruz şimdi arkadaşlar. Of, elim yaraladım ya. Sen benim sinirim. Şuradan tamam, büyük tarafını kullanayım. Of, boyamıyor bu da ya. Çok az boyuyor arkadaşlar. Yani 36'lı marker boyam var. Çünkü çok resim çizmiyordum eskiden. Ama gittikçe artacak zaten. Yaşım ilerlediği için gittikçe de artacak. Marker sayım. Bu da çok şey. Bastırmak mı zorundayım? Tamam. Dişlerini boyuyoruz. Aa, ten rengiyle işimiz bitmedi. Uf, siyah oldu. Arkadaşlar ten rengi farz edin, tamam mı? Bunu ten rengiyle boyadım. Şu uçtan yapsam yine. Neyse. Buradan taşmasın diye dişleri ben yanıma başka kalem de getirdim. Şu şekilde bu kalemlerden. Renklerimi seçeceğim arkadaşlar. Dişini bir tanesini yeşil boyayacağım. Diğerini sarı. Diğerini kırmızı. Diğerini mavi, açık mavi. Diğerini pembe ve diğerini de turuncu. Kaç tane diş var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Benim kaç boyam var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane daha koyabilirim. O zaman siyah da koyayım. Benim grim nerede ya? 2 saat onu mu arayacağım ama. O zaman mor koyayım gri yerine arkadaşlar. Grim kayboldu şimdi. Videoyu bitirdikten sonra muhtemelen onu arayacağım. Şekilde. Şuraya koyayım. Siyahla başlayacağım. Aa, siyahla başladık. Şimdi pembe. Şimdi sarı. Tamam. Şimdi bence kırmızı olsun. Ya keşke pembenin yanına kırmızı yapsaydım. Şimdi düşünüyorum. Daha çok uyumlu olurdu ama ne yapalım. Şimdi turuncu. Bir daha hata yaşamayacağım. Kırmızı ile turuncu uyumlu olursa. Şu şekilde arkadaşlar. Yakınlaştırayım biraz. Gibi yüzünü yakınlaştırayım.
Yeşil. Mor. Son olarak da mavi. Tamam arkadaşlar. Bence güzel bir labubu oldu. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Yani ben beğendim çizdiğim labubumu. Neyse o zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.